Herkese merhabalar. Bugün yeni bir ürün, yine bir mikrofon kutu açılışı yapıp ürünü inceleyeceğiz. Ürünümüz tam bir fiyat performans ürünü olarak gösterilen Arimic marka YouTuber yaka mikrofonu. Daha önce de bu yaka mikrofonlarından videolar çekmiş, paylaşmıştım. Bir takipçim neden hep mikrofon diye sormuştu. Evet, neden hep mikrofon? Şimdi o konuya gireyim. Hepinizin bildiği gibi YouTube'a video yüklerken dikkat edilecek önemli iki ürüne ihtiyaç var. Biri video için güzel bir kamera. Kamera derken fotoğraf makinesi, kamera, telefon, yani güzel video çeken bir cihaza ihtiyaç var. Diğeri de videoda ihtiyaç duyulan güzel bir ses kaydı. Haliyle güzel bir ses kaydını yapabilmek için, güzel bir ses kaydını kaydedebilmek için kaliteli ses kaydı yapan bir mikrofona ihtiyaç duyuluyor. Biz de mikrofona bu yüzden merak sardık. O yüzden mikrofon videoları paylaşıyoruz. Bu takipçime de cevap vermiş oldum ayrıca. Daha önce 3 adet yaka mikrofonu videosu çekmiştim. Ama bu Arimic marka mikrofonu Türkiye'den temin edemediğim için alamamış, alamadığım için de video çekememiştim. Sadece Recmic marka yaka mikrofonun videosunu çekerken bu Arimic markasından bahsetmiştim. Arimic kutusu bu şekilde. <clears throat> Ama merak ettiğim için de ürünü Çin'den sipariş vererek aldım ve geldi. Türkiye'de Arimic marka mikrofonlarını 3E1A firması tedarik edip dağıtım ve satışını yapıyormuş önceden. Nedense bu 3E1A firması bu Arimic markasının satış ve dağıtımını yapmıyor. Şu anda daha önce videosunu çekmiş olduğum Recmic marka yaka mikrofonu dağıtım ve satışını yapıyor. Bu Arimic ve Recmic markaları içerik olarak, kutu zenginliği olarak birbirine çok benziyor. Bu iki mikrofon birbirine çok, çok benziyor. Nereden benziyor? İkisinde de kutu içeriği çok zengin olduğunu söyledik. İçeriğindeki ürünler de kaliteli malzemeler. Az önce söylediğim gibi Arimic marka mikrofonlarını Türkiye'den tedarik edemiyoruz şu anda. O yüzden ben merakımı giderebilmek için Çin'den sipariş verdim ve geldi. Çin'den alınca biraz daha ucuza geldi gibi. Ama haliyle ürünü alıp kullanmaya başladıktan sonra garanti durumu yok. Ürün gelince aynı Türkiye'deki alışveriş sitelerindeki durumlar Bu Çin'deki alışveriş sitesinde de geçerli. Yani ürünü alıp geldi, beğenmedin, geri gönderebiliyorsun. Yani iade edebiliyorsun. Bu hakkımız var. Ama alıp kullanmaya başladıktan sonra bir sorun yaşamaya başlarsan yapacak bir şey yok artık. Çünkü garantisi yok. Ürün yurt dışından tedarik edilmiş ürün olduğu için, Türkiye'deki ilgili firma bulunamadığı için Çin'den alınan ürünün garantisi olmuyor. Evet. Lafı bu kadar uzattıktan sonra artık konuya dönsek iyi olur. Evet arkadaşlar, ürünümüz tam bir fiyat performans canavarı olarak gösterilen Arimic marka yaka mikrofonu. Arimic de şurada küçük yazıyor. Diğer yazılar daha büyük. Hatta şu Arimic'i biraz daha büyük yazsaydı daha güzel olurdu. Yani ürün bu. Bu mikrofonda aynı Recmic mikrofonda olduğu gibi farklı seçenekler var. Farklı seçenekler derken yani 6 metre uzunlukta kablo ile iki başlı mikrofon. Bunun gibi 1,5 metre uzunlukta tek başlı mikrofon, 1,5 metre kablolu iki başlı mikrofonda var mı bilmiyorum ama yani böyle seçenekler var. Recmic markasında ben şey gördüm. 6 metre uzunluğunda kablo ile dışarıda dolaşmak, kayıt yapmak, o kabloları kontrolünü sağlamak zor. O yüzden böyle 1,5 metre uzunlukta kabloya ihtiyaç var dışarıda dolaşırken. Dışarıda dolaşırken 6 metre kablo dolaşıyor. Bizim dolaşmamız biraz zor oluyor. Bizim rahat dolaşabilmemiz için böyle 1,5 metrelik kabloya ihtiyacımız var. Ben de bu yüzden 1,5 metrelik olan mikrofondan almış oldum. Evet, bu kadar konuştuktan sonra şimdi artık kutumuzu açalım. İçinden neler çıkacak görelim diyorum ama aslında çıkacakları tahmin edebiliyorum. Alırken şu şu şeyler olan bir seçenek vardı. Onu seçtik. Haliyle onların çıkması lazım. Ama biz de görelim derken en azından çıkacak mı, çıkmayacak mı onu görelim demek istiyorum. Yani evet, bizim ürünümüz bu. Arimic YouTuber Yaka Mikrofonu. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kutumuzu şöyle şuradan, bu arada ürün Çin'den geldiği için bayağı kargolar sırasında kutumuz bizim hırpalanmış.
Evet. Bismillah diyelim. Şeyimizi çıkaralım. Böyle küçük bir çanta içinde malzemelerimiz. Kutunun içinde bir şey var mı? Kutunun içinde bir şey yok. Kutumuz yine böyle görüntüsü dursun. Şöyle görüntüsü yeter bize. Evet. Kutumuzun içinden çıkan şöyle bir çanta. Şimdi çantamızın içinden neler çıkacak? Şöyle bir çantamızı açalım. İçindekileri dökelim. Evet, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Çantamızı da şöyle görünür bir yere koyalım. Ha, bu arada bu da aynı satıcıdan telefon tutucu, döner başlı telefon tutucu bu mikrofon sırasında alınıp geldi. Bu da güzel bir şeye benziyor. Evet, bunları şöyle şuraya koyalım. Şunu da şöyle önüne koyalım, gözüksün. Evet. Mikrofonumuz bu. Çantamızın içinden çıkan şeyleri şöyle gösterecek olursak sanırım bu telefonlarla ses kaydı yapabilmek için dirsekli bir kablo, ara kablo. Mikrofonumuzun içinden bir tane klips ve mikrofon süngeri ekstradan hediye. Bir adet Dead Cat. Redmi markasında da bunlardan fazlasıyla vardı. Fazladan koymuşlardı. Bu da aynı onlar gibi yeterince yedeğini koymuş oluyor. Bir tane Dead Cat rüzgarlı havalarda rüzgarın olumsuz etkilerini azaltmak için. Bir de işte 3.5'u 6.5'a dönüştürücü denen bir şey. Ara aparatı. Ve asıl ürünümüz şöyle açalım. Mikrofonumuz. Mikrofonumuzu şöyle bir açalım bakalım. Uzunluğu gerçekten 1,5 metre var mı? Evet. 1,5 metre var. Ürünümüzün görünüşü bu şekilde. Klipsleri gayet güzel görünüyor. Mikrofonu da bu. Şimdi ben bu mikrofonu takıp bundan sonraki kayıtları en azından çıkan ürünleri kontrol ederek konuşmuş oluruz. Hem de mikrofonu test etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, yaka mikrofonumuzu kayıt cihazımıza bağladık. Şu andaki konuşmamızın sesleri yaka mikrofonuyla kaydediliyor. Bu kayıt sırasında şu kutumuzdan çıkan şeyleri tekrar edelim, gösterelim. Hem de mikrofonu test etmiş oluruz. Umarız ses güzeldir.
Yani o kadar şey söyledik. Yani bilemiyorum. Söyleyecek şey bulamıyorum. Kayıtlar inşallah güzel olur. <laughs> Evet. Ürünümüz böyle bir kutuyla geldi. Kutumuzu açınca içinden şöyle güzel şirin bir taşıma çantası çıktı. Taşıma çantasının içinden mikrofonumuz ve yanındaki şeyler çıktı. Şöyle bunları yine koyalım. Görüntümüz bozulmasın. Şöyle bir dönüştürücü bir aparat. Yine çantamızın içinden dead cat bir adet. Bir adet yedek klips ve mikrofonun süngeri çıktı. Bu klipsler gerçekten diğer mikrofonlardakilerden daha sağlam ve sıkı gözüküyor. Evet. Mikrofonumuz da şu anda tabii takılı, gösteremiyoruz. Evet, bu ürünümüzle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım ses kayıtları güzel olmuştur. O kadar lafı boşuna etmemişizdir. Biz de bunu az sonra açtığımızda izlerken göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah izlemişsinizdir. İzlemeyenler de inşallah izler. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın.